Bu diyalogda boş bırakılan numaralanmış yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Arkadaşlar, gazeteci ve yazar arasında geçen diyalogda yazarın ilk vermiş olduğu cevap Hz. Muhammed'in insanlara model oluşu Kur'an'da andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı uman, Allah'ı çok zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır ayetinde geçmektedir diyor. Demek ki gazeteci Hz. Muhammed'in insanlara model oluşuyla ilgili bir ayeti sormuş. Buna göre Hz. Muhammed'in güvenilir kişiliği Kur'an-ı Kerim'de nasıl yer almaktadır? Burada güvenilir kişiliğinden sorulmuş. Dolayısıyla bu olamaz arkadaşlar. Çünkü biz model oluşunu cevaplandırmış bu parçada yazar. Hz. Muhammed'in insanlara örnekliği Kur'an-ı Kerim'de nasıl geçmektedir? Evet, model oluşu onun örnekliğidir. Dolayısıyla B seçeneği olabilir. Hz. Muhammed'in doğru sözlü oluşundan Kur'an-ı Kerim'de bahsedilir mi? Doğru sözlü oluşundan bahsedilmemiş. Hz. Muhammed'e el-Emin denmesinin sebebini açıklar mısınız? Yine bunun sebebi de açıklanmamış. O halde yazarın ikinci vermiş olduğu cevaba bakalım. Elbette bunun birçok örneği var. Neyin? Demek ki örnek soruyor. Hz. Muhammed çocukları çok sever. Onlara daima merhametli bir şekilde davranırdı. Evet, çocukları sevmesi ve merhametli davranmasından bakın bahsetmiş. Çocukları kucağına alır, onlarla şakalaşır ve öperdi. Bir gün torunu Hasan'ı öperken yanında oturan bir sahabe onu görür ve siz çocukları öper misiniz? Benim 10 çocuğum var, hiçbirini öpmedim der. Bu sorunun üzerine Hazreti Muhammed ona merhamet etmeyene merhamet olunmaz buyurmuştur. Evet, Hazreti Peygamberimizin çocukları sevmesi ve merhametli olması ile ilgili bir soru sorulmuş olabilir. Hazreti Muhammed'in merhametli tavrını hayatına yansıttığına dair örnek verir misiniz demiş ve evet, örnek vermiş arkadaşlar. Örnekle açıklanmış. O halde doğru cevabımız B seçeneğidir.